대통령 후보 유영국. 방금 네가 죽였어.
Suikastle suçlanan bir adam masumiyetini kanıtlamak için her türlü yolu deniyor.
평범한 택배 기사에서 국민 영웅이 되었던 김 씨의 범인
Her anıyla heyecan veren bir gerilim.
범인의 도피를 돕거나 은닉한 자에 대해선 강력히 처벌할 것임을.
지금 여기서 잡히면 죽어.
Golden Slumber bu akşam ATV Avrupa'da.
Annene çocuk istemiyoruz dersek ne yapar?
Babaanne olmak istiyorum.
Anne. Bu ne, ur mu?
Beklenen o güzel müjde
Ne uru ne tümörü, hamileyim ben.
Babaanne oluyorum.
Tüm aileye neşe saçıyor.
Hakkını ödeyemem senin. Senin sayende çok mutlu bir hayatım oldu.
Herkesi mutlu eden bir hikaye. Duygu dolu unutulmaz bir film.
Sana ihtiyacım var.
Senin hikayen yarın akşam ATV Avrupa'da.
I stand before you to announce the first
Robotların hakimiyetinde bir zaman. İnsanlığın soyu tehlike altında. Son umut için son mücadele.
You know what Kronos is capable of.
Müthiş bir bilim kurgu.
A century ago, they were activated.
Kıyamet yarın akşam ATV Avrupa'da.
If you need anything.
Otele gelen tehlikeli misafirler
Yes, I am.
Amansız bir mücadele içindeler.
I'm not the guy you think.
Nicolas Cage'den gerilimi yüksek, heyecanın zirve yaptığı bir kovalamaca. Hotel Franco, Cuma akşamı ATV Avrupa'da.
Just got to the knife first.
Fedakar, vefalı, acılı bir baba.
Bu işin üstesinden geliriz, değil mi?
Geliriz Yusuf amca.
Tüm çabası ailesi için. Çetin Tekindor'dan unutulmaz bir dram.
Sardalya kokuları içinde çalışırken zavallı bir çocuğun elinden tuttum. O sardalya kokulu kızı unutma.
Babam, Cumartesi akşamı ATV Avrupa'da.
Dokumacı kızlar.